Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber 8. sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi ile ilgili 2. dönem 1. yazılı sınav örneği çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Şöyle. Tablonun doğru olması için hangi numaralı bilgilerin karşılıklı yer değiştirmesi gerekir? Şimdi uluslararası ve ulusal alanda bakacağız. Uluslararası alanda bakalım. Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması, Mustafa Kemal'e gazilik unvanının verilmesi, TBMM'nin Londra Konferansı'na çağrılması ve Ermenistan'la Gümrü Antlaşması'nın imzalanması var. Şimdi buraya baktığımız zaman Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması, TBMM'nin Londra Konferansı'na çağrılması ve Ermenistan'la Gümrü Antlaşması'nın imzalanması uluslararasıdır arkadaşlar. Ama Mustafa Kemal'e gazilik unvanının verilmesi ulusal olması lazım. Buraya bakalım. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nın imzalanması. Bu da uluslararasıdır arkadaşlar. O yüzden 2'deki maddeler yer değiştirmelidir. Cevabımız Bursa seçeneği olmuş oluyor. Hemen ikinci sorumuzdan devam edelim. TBMM Antep'e Gazi, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya Şanlı unvanlarını vermiştir. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada neyden bahsedebiliriz? Güney cephesinden bahsedebiliriz. O yüzden de ne olacak burada? Milli mücadelede gösterdikleri başarı olacak cevabımız. O yüzden cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf Devletleri'nin Londra Konferansı'nın toplamalarının bakın asıl sebebidir, dikkat edelim. TBMM ile Ermeniler arasında barışı sağlamak. Burada böyle bir amaç asıl sebebi değil. Sevr Antlaşması'nı küçük değişikliklerle TBMM'yi kabul ettirmek bu olabilir. İstanbul ile Ankara hükümetleri arasındaki görüş ayrılığını gidermek. Arkadaşlar burada görüş ayrılığını gidermek değil, bundan yararlanmak. Şöyle görüş ayrılığından yararlanmak istiyorlar arkadaşlar. Yani tam tersi olmuş olacak. Musul meselesini çözüme kavuşturmak. Hocam yani bu da asıl bir sebep olmadığı için cevabımız Bursa seçeneği olmuş oluyor. Dördüncü sorumuzdan devam edelim o zaman. Mustafa Kemal'in egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü aşağıdaki ilkelerin hangisi ile doğrudan ilişkilidir? Bakın ne diyor? Egemenlik yani yönetme Yönetim. Kayıtsız şartsız milletindir diyor. O zaman bu ne ilgili olacak? Laiklikle alakası yok. Devletçilik zaten ekonomiyle alakalıydı. İnkılapçılık da değil. Cumhuriyetçilik olacak arkadaşlar cevabımız. Beşinci sorudan devam edelim. Atatürk tarafından yazılan Nutuk yalnızca geçmiş devrin bir hikayesi olarak dünümüzü aydınlatmakla kalmayıp yakın tarihimizden alınan ibret dolu tecrübelerle milli varlığımızın bugününe de yarına da ışık tutabilen bir değer taşımaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin korunması noktasında iç ve dış tehditlere karşı Türk gençliğine yol gösterici niteliktedir. Verilen bilgilere göre Nutuk Türk gençliğine yol verir. Kesinlikle doğrudur. Birçok yabancı dile çevrilmiştir. Bu geçmiyor arkadaşlar bu ifade. Sadece geçmişimize ışık tutmaktadır. Hayır arkadaşlar, geleceğe de şimdiye de ışık tutmaktadır arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana şıkkı olmuş oluyor. Hemen 6. sorumuza devam edelim. Türk Dil Kurumu'nun kurulması ve Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Yukarıdaki gelişmeler hangi ilkeyle doğrudan ilgilidir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Türk Dil Kurumu neyi amaçlıyor arkadaşlar? Milli dili korumayı amaçlıyor. Milli dili korumak. Yani Türkçeyi. Türk Tarih Kurumu neyi amaçlıyor? O da milli kültür ve tarihi koruyor arkadaşlar. O yüzden biz burada hangi kelimeleri görüyoruz arkadaşlar? Milli kelimelerini. O zaman milli kelimesi ikisinde de geçtiği için cevabımız milliyetçilik olmuş oluyor. Hemen 7. sorumuzdan devam edelim. 7. sorunun arkadaşlar şıkları diğer sayfada kalmış. O yüzden soruyu biz okuyalım. Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilk yıllarında yeterli sermaye birikiminin olmaması nedeniyle bakın devletin ekonomik politikasını yönlendirmek için aşağıdaki ilkelerden hangisini uygulamaya koymuştur? Biz az önce ne demiştik bakın 4. soruda devletçilikten bahsederken devletçilik eşittir ekonomi demiştik. Yani devletçilik yatırımla ilgili. O dönemde yani halk fakir olduğu için, çünkü savaştan çıkmış bir milletten bahsediyoruz. O yüzden devlet kendisi yatırımlar yapıyor halk yerine. Yani devletçilik ekonomiyle ilişkilidir. O yüzden aslında bu İlkelerle arkadaşlar hani en kolay ayırt edileni odur diyebiliriz. Hemen diğer sayfadaki şıklarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, Cumhuriyetçilik dediğimiz gibi alakası yok. Laiklikle de bir alakası yok. Halkçılık yani bir tık daha yakın ama o da olamaz. Dediğimiz gibi devletçilik diyor zaten, devletin yatırım yapmasından bahsettiği için cevabımız Bursa seçeneği olmuş oluyor. Hemen 8. sorudan devam edelim. Ne demiş bize 8. soruda? Verilen bilgiler hangi alanda yapılan çalışmalara örnektir? Hıfzı Sıhha Kurumu'nun açılması, aşı ve serum üretmesi, veremle mücadele cemiyetinin kurulması. Şimdi şu ilkini bilmeseniz bile aşı ve serum ve veremi biliyorsunuzdur. O yüzden direkt cevabımız sağlıktır diyebiliriz. 9. sorudan devam edelim o zaman. Lozan Barış Antlaşması yeni bir Türk devletinin siyasi, sosyal ve ekonomik açıdan bakın tam bağımsız hale gelmesini sağlamıştır. Antlaşmanın aşağıdaki maddelerinden hangisinden böyle bir sonuç çıkarılamaz? Yabancı okullar MEB'e bağlanacaktır. Kapitülasyonlar kaldırılacak. Bakın bu ekonomi açıdan tam bağımsızlık. Bazılar uluslararası bir komisyonun idaresine bırakılacak. Bakın buradan çıkmaz arkadaşlar. Çünkü bu ne demek? Milli egemenliğe aykırıdır arkadaşlar. Çünkü öyle bir komisyonun olmaması gerekiyor boğazlarda. Yani sadece Türkiye'nin hakim olması gerekiyor orada ama o yüzden burada tam bağımsızlık yok. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı tanınacak. Kesinlikle çıkarılır zaten. Yabancı okullardan MEB'e bağlanacak. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Hemen 10. soruyla devam edelim. 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasından sonra ortaya çıkan devletin adı, devletin rejimi, devletin başkanlığı gibi belirsizlikler aşağıdakilerden hangisiyle giderilmiştir? Şimdi Ankara'nın başkent olmasıyla giderilememiştir. Halifeliğin kaldırılmasıyla yine tam olarak giderilememiştir. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasıyla da tam olarak belirlenememiştir ama Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle bakın burada tam olarak devletin adı Türkiye, devletin rejimi Cumhuriyet, devlet başkanı da Cumhurbaşkanı, yani bunların hepsi belirlenmiş oluyor ve kabine sistemine geçiş oluyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 11. soruyla devam edelim. Mustafa Kemal Paşa'nın Ankara'yı milli mücadele merkezi yapmasının sebeplerinden biri aşağıdakilerden hangisi değildir? Biraz daha önceki konulardan geldi bu sefer soru. Anadolu'nun ortasında olması, evet, ve ekstradan da burada yazıyormuş zaten, Batı cephesine yakın olması diyecektim ben de.
İşgalden uzak olması. Evet. Son Osmanlı Mebus Meclisi'nin burada toplanması. Arkadaşlar, Osmanlı Mebusan Meclisi hep İstanbul'da toplanıyor. Hatta Amasya görüşmelerinde de açılmasını istiyordu Mustafa Kemal ama bunu kabul ediyorlardı ancak Anadolu'da değil yine İstanbul'da açıyorlardı ve bu yüzden de işgal ediliyordu bu meclis. O yüzden cevabımız Denizli şıkkı olmuş oluyor. Evet, 12. sorumuzdan devam edelim. Şöyle, heh. Atatürkçülük dinamik bir düşünme sistemidir. Bakın, Atatürkçülük dinamik bir düşünme sistemidir. Daima ilerlemeyi hedefler. Bakın, milli kültürümüzü koruyarak birlik ve beraberliği güçlendirmeyi amaçlar. Toplumdaki üstünlükleri reddeder. Ülke yönetiminde milli egemenliği esas alır. Din ve vicdan hürriyetine büyük önem verir. Verilen bilgilere göre Atatürkçülükle ilgili hangisine ulaşılamaz? Ülke yönetiminde milli egemenliği esas alır burada diyorduk. Milli kültürümüze önem verir yine bahsediyordur. Dogmatik bir düşüncedir. Bakın arkadaşlar, dogmatik düşünce, skolastik düşünce aynı şeydir arkadaşlar. Skolastik düşünce neydi peki? Arkadaşlar, Avrupa'da geçen seneden hatırlayacak olursanız karanlık çağda hakim olan düşünce sistemi, bilime karşı olan bir düşünce sistemi de arkadaşlar. Karşı bir düşünme sistemi diyebiliriz buraya. Yani o yüzden kesinlikle ve kesinlikle şöyle arkadaşlar kesinlikle dogmatik düşünce değildir. Bunu kesinlikle söyleyelim. Toplumsal eşitliği kesinlikle savunur, üstünlükleri reddeder derken bundan bahsediyorduk. Cevabımız C şıkkı olacak. 13. sorudan devam edelim. Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretimde bakın birlik bulunmuyordu. Bu durumun farklı anlayışlı insanların yetişmesine sebep olurken kültürel çatışmalara neden oluyordu. Cumhuriyet'in ilanından sonra çıkarılan bir kanun ülkedeki tüm eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı çatısı altında birleştirildi. Eğitim öğretimde birliği sağlayan kanunu soruyor. Şimdi Cumhuriyet'in ilanı ile ilanından sonra diyor, bakın ilanı ile demiyor. O yüzden olmaz. Bunun için ayrı bir kanun gelecek. Türk Dil Kurumu'yla da bir ilişkisi yok. Medeni Kanun'la da bir ilişkisi yok. Tevhidi Tedrisat Kanunu olacak arkadaşlar cevabımız. Tevhidi Tedrisat deyince hemen aklınıza eğitim gelecek.
Bir de ekstradan laiklik de gelecek arkadaşlar. Neden? Yani medreseler kapatıldığı için onu da yazalım. Medreseler kapatıldığı için laiklikle de ilgili yorum isteyebiliyorlar. Kısacası cevabımız B şıkkı olacak bu soruda da. 14. sorumuza bakalım. Yine şıkları arkada kalmış bu sorunun. Soruyu bir okuyalım. Kütahya Eskişehir muharebelerinin devam ettiği sırada Ankara'da Maarif Kongresi düzenlenmiştir. Kongreye Mustafa Kemal de katılmıştır. Savaşın en şiddetli döneminde böyle bir kongrenin düzenlenmesi Atatürk'ün Maarif davasına verdiği önemi göstermektedir. Maarif Kongresi'nin toplanması hangisine verilen önemi gösterir? Şimdi arkadaşlar Maarif Kongresi deyince aklımıza ne gelecek? Yine eğitim gelecek. Yani Atatürk eğitime o kadar önem veriyordu ki bakın. Savaşın ortasında bile eğitimle ilgili bir konferans düzenliyor. Arkadaşlar kongre düzenliyor. Yani eğitime çok fazla önem verdiğini buradan anlayabiliyoruz. Şöyle de bir sözü vardı. Cahillikle savaşmak düşmanla savaşmaktan daha az önemli değildir demişti arkadaşlar. Bu da eğitime ne kadar önem verdiğini gösteriyor zaten. Hemen sonraki sayfaya gidelim. Evet bakın burada da A şıkkında ekonomi demiş arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. 15. sorumuza geldik. Milli mücadelenin en zor zamanlarında Türk milleti tekalifi milli emirlerine uyarak ordusunun ihtiyaçlarını karşılamış ve istiklaline ne kadar önem verdiğini göstermiştir. Bu durum Türk milletinin hangilerini gerçekleştirmek istediğini gösterir. Şimdi milli egemenliği gerçekleştirme. Bağımsız yaşam isteği zaten diyor. Yardımlaşma dayanışma da diyor. Milli egemenliği de arkadaşlar halkın içinde bulunduğu bir yönetim sistemi oluşturmakta istiyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği olmuş oluyor. Verilen bilgilere göre hangisi soyadı kanunun çıkarılma amaçlarından biridir? Soyadı kanunuyla her ailenin rütbe, memur, ulus adları gibi ahlaka aykırı ve gülünç olmayan Türkçe bir soyadı alma zorunluluğu getirilmiştir. Yine aynı yıl kabul edilen başka bir kanunla ağa, hacı, hoca, bey, paşa gibi üstünlük ifade unvanları yasaklanmıştır. Verilen bilgilere göre hangisi soyadı kanunun çıkarılma amaçlarından biridir demiştik. Halkın ülke yönetimine katılması ile ilgili bir şey yok. Türk kültürünü geliştirmek bununla da bir alakası yok. Bakın toplumsal eşitliği gerçekleştiriyor burada. Çünkü mesela birinin soyadı paşa olursa, bey olursa ya da hanım olursa o zaman daha üstün gibi olduğu için bu soyadlar Yasaklanıyor kullanılması. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Kadın haklarını arttırmak da arkadaşlar medeni kanunda gerçekleşiyordu. Bunu da yazalım. Medeni kanun. Cevabımız C şıkkı olacak dediğimiz gibi. Evet, 17. soruya geldik. 1923 yılında toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nin alınan milli ekonomik kararları doğrultusunda 1927 yılında sanayi alanında gelişmeyi hızlandırmak amacıyla Teşviki Sanayi Kanunu hazırlandı. Böylece uygun görülen işletmelere karşılıksız arazi tahsisi, daha az vergi alınması ve daha kolay kredi sağlanması kararlaştırıldı. Verilen bilgilere göre hangisi amaçlanmıştır? Ülke sanayisini geliştirmek bu olabilir. Yabancı sermayeye güvenmek kesinlikle olamaz. Yani yerli sermayeye güveniyor burada. Vergi gelirlerini azaltmak, yani bununla da bilgisi yok. İthalat miktarını arttırmak değil, azaltmak, ihracatı daha fazla arttırmak istiyor. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. 18. soruya geldik. Hemen bu soruya da bakalım. Verilen bilgilerden hangisi Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslardan değildir? Milli tarih ve dil bilinci kesinlikle vardır. Egemenliğin tek kişiye ait olması kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Yani padişah, şah, kral bunlar olmayacak arkadaşlar. Vatan ve millet sevgisi kesinlikle olur. Milli birlik ve beraberlik kesinlikle olur ama değildir dediği için arkadaşlar cevabımız Bursa seçeneği olmuş oluyor. Verilen bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Şimdi 1926 Türk Medeni Kanunu ile mirasta kadın erkek eşitliği getirilmiştir. Tek kadınla evlilik kabul edilmiştir. Kadınlara istediği mesleğe girme hakkı verilmiştir ve boşanma hakkı kadınlara da verilmiştir. Buna göre kadınlara verilen haklar arttırılmış. Az önce de demiştik zaten. Aile hayatında çağdaş değerler benimsenmiştir. Evet. Toplumsal eşitlik sağlanmaya çalışılmıştır. Evet. Kadınlar seçme ve seçilme hakkını kazanmıştır arkadaşlar. Hayır. Ne zaman kazanıyordu? 1930 yılında kazanıyordu. Medeni kanunda siyasi haklar yok arkadaşlar. Onu nasıl kodluyorduk? 3034 BMW diye bir kod vardı arkadaşlar. Buradan kodlayabiliyoruz. 30'da arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Şurada milletvekiliydi işte.
Burada muhtardı. Burada da belediye başkanıydı, evet. Belediye başkanı. Yine bu kodlamada çok işimize yarıyor. Şöyle yazalım. Yani 1930 yılında arkadaşlar seçme seçilme hakkı ilk kez veriliyor. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği olmuş oluyor. Ve evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Hemen o soruya da bakalım. Herkesin kanun önünde eşit olması ve kimseye ayrıcalık tanınmaması aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgilidir? Herkesin eşit olması dediğimiz zaman arkadaşlar bakın laiklikle bilgisi yok. Devletçilik, ekonomiyle ilgisi yok. Cumhuriyetçilik belki olabilir diyeceksiniz ama bununla da bilgisi yok. Çünkü halkçılık zaten eşitlikle bir alakası var arkadaşlar. Halkçılık deyince aklınıza eşitlik gelecek. O yüzden cevabımız burada Ceyhan şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirmiş oluyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.